Efendim herkese merhabalar. Bugün Babaya Mektup kitabının son bölümüyle karşınızdayım. Tahlilimiz böylece bitiyor. Kanalımızın da 3. tahlil videosu bitmiş oluyor. Tabii Kafka kitabın başından itibaren babasıyla olan problemlerini anlatıyor demiştim. Yine 71. sayfadan, yani son bölümden 80. sayfaya kadar evlilik hayatından, neden evliliği olmadığından bahsederken yine birini suçluyor, babasını suçluyor. Kafka'yı arkadaşım gibi değerlendirsem şunu söyleyebilirdim. Evet, babanın hatalı olan tarafları var ama senin bu hatalara takılı kalıp yaşaman senin hayatında hiçbir şey değiştirmez. O sebeple bazen insan kazmayı küreği kendisi alacak, bahçesini kendi ekecek diye düşünüyorum. Çünkü birisi getirip sizin bahçenize diken attı diye o dikene devamlı içerleyecekseniz hayatta hiçbir şeyi değiştiremezsiniz. O sebeple değişiklik istiyorsak bazen bütün acılarımıza rağmen gereken neyse yapmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Kafka'ya da bunları söylerdim. Yaşıyor olsaydı, arkadaşım olsaydı. Devam ettiğimde Kafka'nın 4 tane nişanlılık dönemi oluyor. İlk önce Felice Bayer. Bu kadınla tanışıyor. Evlenmeyi düşünüyorlar, nişanlanıyorlar. Ardından nişan atıyorlar. Sonra ardından bir kez daha şans veriyorlar birbirlerine ve bir kez daha nişan atıyorlar. Böylelikle ayrılıyorlar. Kafka tabi hasta demiştik ya, veremdi. Öyle olunca Julia diye bir kadınla tanışıyor Kafka. Bu kadın hastanede tanıştığı bir kadın. Kadının sevgilisi vefat ediyor. Kafka zaten hastalığın getirmiş olduğu bir psikolojiyle beraber tutunacak dal alıyor. Dal arıyor. Böylece Julia ile tanışıyorlar, ilerletiyorlar tabi muhabbetlerine. Nişanlılığa kadar gidiyor ancak yine Julia ile de evlenemiyor. En son şehrin 20'li yaşlarında, bilgilerin dahilinde söylemem gerekirse, Milena hayatı hızlı yaşayan bir kız. Yani 20'li yaşlarda evet gazeteci, çevirmenlik yapıyor, zeki bir kız. Ancak şehirde de ismi çıkmış bir kız. İsmi nasıl anılıyor derseniz zararlı maddeler kullanıyor vesaire. Yani kendine zarar verecek maddeleri kullanan bir kadın. Tabii Kafka'nın ilgisini çekiyor entelektüel olması. Aynı zamanda Çekçe çevirim yapmak istiyor. Kafka'dan da Çekçe'yi öğrenmek istiyor. Bu sebeple tanışıklıkları oluyor. En son tabii Milena ile mektuplaşmaya başlıyorlar. Zaten kütüphanemde de Milena'ya Mektuplar kitabı da var. Ancak okurken sıkılmadım değil. Çünkü dil hep günlük rutin şeyler. Yani bir günlük gibi olabilir aslında birbirlerine mektupları. Ne yapıyorsun, nasılsın tarzında. Ancak Milena'yla da evlenemiyor Kafka. En son tabi Dora diye bir kızla tanışıyor. Hasta yatağında artık Kafka. 37'li yaşlarda. Ve tabi Dora'yla da evlenemiyor. Ancak aynı evde 2. Dünya Savaşı da var o zamanlarda. Fakirlik bir taraftan, yoksulluk bir taraftan. Aynı evde yaşarken tabi Dora'yla da evlenememiş. Yani toplamda 4 kez nişanlanmış ama hiçbirinde evliliğe doğru bir gidiş olmamış. Buradan notlarımla devam etmek istiyorum. Kafka diyor ki babasına geliyormuş, ben işte bir kızla tanıştım, evlenmek istiyorum dediği anda babası aynen şunları söylüyormuş. Kesin kız üzerine süslü bir bluz giydi. Praglı Yahudi kızları bu işten iyi anlar. Sen de bunu görünce hemen evlenmeye karar verdin. Ve üstelik mümkün olduğunca hızlı, bir hafta içinde, yarın, bugün. Yani birden karar aldın. Seni gerçekten anlamıyorum. Yetişkin bir adamsın, şehirde yaşıyorsun ve buna rağmen karşına çıkan ilk kızla evlenmekten daha iyisini bilmiyorsun. Sahiden diğer seçenekleri göremez misin? Eğer korkuyorsan seninle gelirim. Bunları söylüyor babası. Tabii gözlerim doluyordu. Ben üzülüyordum. Annemle babam aşağı yukarı aynı fikirdelerdi. Babam böyle konuşurken ben anneme ne kadar sırtımı yaslasam da onun babamla bu konuda aynı fikirde olması canımı sıkıyordu. Aynı zamanda Kafka seçim yaptığı kızlarla ilgili özellikle Felice ve Julia ile ilgili şunları söylüyor. İkisi de tesadüfen tanışmama rağmen çok iyi çıkan insanlardı diyor. Olağanüstü iyi bir seçim yapmıştım. Seçim yapmadan yapmıştım hem de bunu diyor. Kafka evleneceği zaman hep kendisini bir ruhsal anlamda yıkıntı gelir bulurmuş, uyku tutmazmış, gece gündüz başı ağrırmış. Yani ben şunu anlamadım. Siz zaten nişanlılığa kadar getiriyorsunuz bir aşk hayatını. Nişanlılıktan sonra evliliğe geçiş aşamasında bir problem oluyor. Evlilik dediğimiz aslında bir düğünden ibaret ya da bir nikahtan ibaret. Aslında siz önemli olan öncesini tamamlamışsınız. Sözdür, nişandır, birbirini sevmektir. Yani bunları tamamladıktan sonra evlilikle alakalı neden bir problem gördü? Neden babasının ona karşı zulmünü devam ettirdi? Ya da daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Babasının ona zulmüne dayanarak niye böyle bir çekimser kaldı? İnsan dışarıdan temin edemediği özgüvenini kendisi de temin etmeye çabalamalı. Yani kimse bize tutup da bir şey lütfetmeyecek hayatta. Bazen kendimiz tırnaklarımızla kazıya kazıya belli bir kazanım elde edebiliriz. Senin evliliğin pek çok açıdan bana göre örnek bir evlilikti. Burada babasının evliliğinden bahsediyor. Babası sadakatliymiş. Yoksulluk göstermemiş evine, çabalamış, mutlu etmiş hanımını. Zaten hanımı da yıllar geçtikçe eşine bağlılığı ve bağımlılığı da artmış. Gerçekten çok seviyormuş. Otoriter de bir babaymış. Kafka şunu söylüyor aynı zamanda. Sen iyi bir babaydın. Yani iyi bir babaysa neden bu kadar çok sitem var? Evlilik korkusunun bazen insanın kendi anne babasına karşı işlediği günahların öcünün bir gün çocukları. Evet, burada diyor ki aynen şunları söylüyor. Ben bir evlilik yapacak olsaydım şundan korkuyordum. Yarın bir gün anne babam hakkında yaptığım bir yanlış evlilik hayatımda çocuklarımın bana yapacağı yanlışa dönüşebilirdi. Bir şekilde bu benden çıkardı demek istiyor. Şu var, sen anne babana madem bir şey yapmadığını düşünüyorsun, neden o zaman böyle bir düşünce içine giriyorsun? Ya da böyle bir düşünce içine girdin, eğer kendine güveniyorsan bir problem yok demektir. İnsan çünkü az buçuk kendini bilebilir. Biraz Kafka'yı eleştiriyor gibi görünüyor olabilirim. Ama yapacak bir şey yok. Yani bir abimle konuşmuştum edebiyat muhabbeti yaparken. Şair ve yazar eğer mindere çıkıyorsa eleştiriyi de göze alacak. Ben de yazıyorum. Beni de eleştirebilir insanlar. Aslında Kafka'nın aşk hayatı, evlilik hayatı, hayatı gibi de kısaydı. Bu kitap hakkında anlatacaklarım bu kadar. Diğer kitaplarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.